Disco. Oh, çok disco. Çok disco. Çok disco. Çok disco.
<laughs> O da seni sevdi oğlum.
Çok disco.
Alican'ın dağ köpeği yavrusu arkadaşlar.
Çok disco. Ne? Çok disco.
Ana.
Kötüydü. Bak bakayım. Şuna bak.
E, boynunu öyle tutma tutma. Ha. Sev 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 al.
Oradan. Uydu.
Tut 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 şöyle. Ha. Biraz bir iki resminizi çekeyim sizin. Masaj mı yapıyorsun oğlum?
Hı?
Masaj mı yapıyorsun?
Hı? Annesi de orada bak.
Annesi değil o.
Annesi nerede? Bunlar annesi nerede?
Artık anneden süt emmeleri bitti oğlum. Anneden artık ayrıldılar.
Ama bunun annesi nerede? Baba.
Efendim.
Burası.
Ee, arkadaşlar.
Zincirin ısınma.
Şu garibi götür oğlum, götür ya. Gel, bu da bizim arkadaşlar siyah çoban köpeği yavrularından.
Benim çobancı. Bak.
<laughs> Biraz gidiyorlar Alican'la Fazcan'ın peşine.
Zincirimi alma. Şuraya bağlayalım da.
Siyah yavru kızıl Sarı Nigar'la tanıştı. O da Sarı Nigar gibi kuyruk saracak. Gel gel gel. Gel. Dağcı yavru da. Ee, e kızım he. E kızım he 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 he. E güzel kızım he. Gel gel gel. Gel. <laughs> Ay maşallah ne fizik olacak bunlar. Kaşınıyor musun sen? Korkma korkma korkma. Gel gel gel. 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 Gel gel gel. Gel. Topalak surat gel. He.
Gri, koyu gri olacak arkadaşlar bu dağ dişisi. Nereye gitti öbür yavru siyah? Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Horozun peşine gidiyor. Gel, gel, gel. Gel buraya gel. Alican'la Balcan'ı arıyorlar. Gel. Alican'la Balcan'a bakayım. <clears throat> Ne yapıyorsunuz çocuklar? Efendim?
Tamam ağlama.
Ne oldu oğlum? Niye ağla? Efendim?
Beni arattı demin.
Niye ağlatıyorsun kardeşini oğlum?
Yap. Al tamam al klipsini.
Ha, tamam oldu. Anlaştınız mı Alican şimdi? Tamam mı? Senin yavruların geldi bak Alican.
Susalım. Yavrular görsün.
Hı hı.
Bu pofuduk benim yavrum. O Aycan'ın yavrusu. Bu benim yavrum. Gel gel.
Tamam hadi.
Bu benim yavrum. Ya bu benim. Pofuduk o.
Öbürü de çok güzel oğlum. Siyah da çok güzel.
Ay benim yavrum. Ay benim yavrum. Çocuk boğuldu ya. Boğuldu ya. Canım yavrum. Canım yavrum. Canım yavrum. Arkadaşlarım bakalım. Arkadaş.
Seni çok mu seviyor? Alican çok mu sevdin Pufudu?
Arkadaşlarım bakayım. Oy.
Kesin.
Geçsin he.
Evet.
Eh.
Papucuk. Burada bir çürüme yapılacak. Ya papucuk aç arkadaş.
Ne yapıyorsun sen buraya? İnşaat mı yapıyorsun? Her yeri dağıtmışsın. İnşaat mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bunlar şeyler yaparsın.
Getir Fazlıcan onu. Al kucağına getir. Getir.
Allah. Minnok geldi minnok. Minnok.
<laughs> O da çok güzel.
Annesini öldü.
Dur bir resmini çekeyim.
Anam.
Dön bu tarafa doğru.
Anam, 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 anam.
Eh. E bırak şimdi. Onu da bırak. He.
Otur bakalım minnok. Senin patilerini gömeceğim bence. Hadi yat yat yat. Baba yattı.
Ee, yattı.
Ben de eline geleyim. Heh.
Öyle ayağını tutmayacağım.
Ben de eline geleyim.
Tamam mı Alican?
Oh.
Arkadaşlar küçük garip bir buçuk iki yaşında, diğerleri daha iki aylık değil.
Baba bize bak.
Hemen hemen onun kadarlar.
Gel bakalım gel.
Daha da büyükler belki de.
Hop. Bütün köpek köpek battaniyesi üstüme yatıyor. Yastık gel yastık.
Yukarıda da atmaca.
Baba.
Atmaca kısım kısım kısım.
Baba. Baba ben bunun adını ne koyuyorum biliyor musun?
Evet.
Yastık koyuyorum.
Yastık mı?
Yok ya.
Al. Al.
İkiydi.
Gel gel gel. Siyah.
Bu döküldü. Baba. Baba bunun adı uta utanma. Utanır.
He.
Ee, öbürünün adı da ne, ne olsun acaba?
Yastık dedin ya.
Yastık olmaz ya. Bu ne yastık? Pofuduk çilek oldu. Pofuduk çilek.
<laughs> Alican'la yatıyor.
Bu yastık. Aa yastığım nerede? Benim yastığım nerede?
Pofuduk çilek.
Pofuduk. Pofuduk çilek.
Ne oldu Alican?
Utanır. Utanır gel utanır. Utanır, utanır. Hmm, gelin ben sizi yiyeyim, yiyeyim. Yiyeyim.
Her yeri dağıtmışsınız çocuklar.
Ayaklarımı görsene Aycan. Ben bakmaya. Mama, mama, Mommy, mommy, mommy. Bu da geldi.
Mimo, mimo.
Göm göm. Alican göm. Alican. Alican üstü. Baba benim ayaklarım yok oldu.
<laughs>
Man kaçmıyor.
Pofuduk mu diyorsun, yastık mı diyorsun buna şimdi?
Pofuduk çilek. Getir bakayım dumanı. Getir çabuk.
Al. Al.
Kaçamaz, kaçamaz. Bırak. Bırak duman.
Bunun içine ben çiz yaptım.
Arkadaşlar herkese saygılar, hürmetler.
Beni fırlat.
Kimin?
Çiz yap.
Sağlıcakla kalın. Görüşmek umuduyla.
Baba buz gibi oldu ayaklarım. Ah. Yanıyorum be.
Çift, çift kurtçu tırnakları var arkada. Siyahın. Ne yapıyorsun?
Yer altına gömüş.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Çok disco. Oh, çok disco. Çok disco. Çok disco. Çok disco.
<laughs> O da seni sevdi oğlum.
Çok disco.
Alican'ın dağ köpeği yavrusu arkadaşlar.
Çok disco. Ne? Çok disco.
Ana.
Kötüydü. Bak bakayım. Değil mi bak?
E, boynunu öyle tutma tutma. Ha. Sev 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 al. Aa.
Orada.
Tut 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 şöyle. Ha. Biraz bir iki resminizi çekeyim sizin. Masaj mı yapıyorsun oğlum?
Hı?
Masaj mı yapıyorsun?
Hı? Annesi de orada bak.
Annesi değil o.
Annesi nerede? Bunlar annesi nerede?
Artık anneden süt emmeleri bitti oğlum. Anneden artık ayrıldılar.
Ama bunun annesi nerede? Baba.
Efendim.
Burası.
Ee, arkadaşlar.
Zincirin ısınma.
Şu garibi götür oğlum. Götür ya. Gel bu da bizim arkadaşlar siyah çoban köpeği yavrularından.
Bakalım dumancı. Duman.
<laughs> Biraz gidiyorlar. Alican'la Fazcan'ın peşine.
Zincirin ağrıma. Buraya bağlayalım da.